Engelli olmak ilahi bir ceza değildir. İnsanların bireysel ya da toplumsal hatalarından kaynaklanabilir. Bazen de doğrudan bir imtihan vesilesi olarak da ortaya çıkmış olabilir. Bu sebeple yaşananları kabullenip bir imtihan olduğunu bilip isyan etmemek, sabretmek gerekir. Engelli olan kişi kendi şartları içinde, hatta onun yardımcısı, bakıcısı da kendi imkanları ölçüsünde imtihan edilir. Ama şunu unutmayalım, ahiret hayatında belki de büyük bir avantaj olacak. Çünkü bu dünya hayatındaki eksiklikler, bu dünya hayatındaki kusurlar, eşitsizlikler ahirette fazlasıyla telafi edilecek. Biz bugün sağlıklıyız ama yarın küçük bir kaza neticesinde biz de engelli duruma ya da engelli yakını durumuna düşebiliriz. O sebeple engelli kardeşlerimize destek olmamız lazım. Bu hem dini bir görevdir hem de insani bir görevdir. Onların toplum içerisinde hayatlarını sürdürebilecekleri imkanların hazırlanmasına destek olmamız gerekir. Onların gören gözü, işiten kulağı, tutan eli olmak bizim sadaka vermiş gibi Peygamberimizin ifadesi sevap kazanmamıza vesile olacaktır.